Sonu Rize Fenerbahçe maçı var. Eğer Rize, Fenerbahçe puan kaybederse Trabzonspor Adana Demirspor'u yenmesi halinde şampiyonluğu resmileştirecek. Şöyle de bir iddia var. E, ligden üç takım düşeceği iddia ediliyor. Küme düşürülecek. Buna göre de Rizespor ölüm kalım maçına çıkacak.
Yok. Yok, dört takım, o dört takım düşecek de. Şimdi Rize Fenerbahçe maçı Trabzon berabere kalsa yenilse şampiyon belli yani.
Nasıl görüyorsunuz abi? Yani beş haftadır bir istisna, ya kötü bir oyun var.
Fa- kötü değil, iyi oyun da işte sonuç e, sonuç yok.
Yani beraberlik var. İşte galibiyet alamıyoruz yani. Heh.
So- yani sonuç beraberlik, bilmem mağlubiyet de yok.
Evet.
E, böyle iyi yani, takım da fena değil. Şampiyon olmuş, onun revayetine şeysine kapılmışlar.
Evet.
İşte öyle gidiyor.
Yeni sezon planlamasını nasıl yapmalı Trabzonspor size göre?
Vallahi şu
Yani bu, bu ligden bir ders çıkarırsak, yani neler ders çıkarabiliriz, neler e, ekleyebiliriz yeni sezon?
ha, yeni bir iki transferle beraber yine iyi bir şeyle seneye de Allah'ın izniyle işi görürler yani.
Abdullah Avcı'yla devam değil mi?
Devam. Devam.
Tamam. Teşekkür ederim abi.
Vallahi Rizespor için üzgünüz. Hani onlar her ne kadar bize e, hakaret de etseler, e, karşıda dursalar, ne bileyim bizi pek sevmeseler de biz Rizespor için üzgünüz. İnşallah tutunabilir e, lige. E, tabii onlardan çok bizi ilgilen taraf, ilgilendiren taraf yani Fenerbahçe Rize maçı değil, Trabzonspor'un ne yapacağı. Yani Karagümrük elimizden kaçtı. Antep maçında zorlandık, pozisyon verdik ama o da elimizden kaçtı sayılır, atamadık. Yani keşke bu, bu zamana kalmasaydı, daha erken yaşasaydık. Hani ama otuz sekiz sene beklemişiz ama daha erken yaşasaydık keşke.
on bir sene bekledik. on bir sene ya.
O, ya yok, resmiyeti şey, benim doğum tarihim en son şampiyonluk seksen üç yılı.
Evet.
Yani ilk şampiyonluğumuzu göreceğiz. Heyecanlıyız. Keşke mümkün olduğu kadar erken görebilseydik. Ama yapacak bir şey yok tabii. Hani tabii biz kendimize odaklanmalıyız. Yani Trabzonspor çıkacak, çatır çatır oynayacak, maçını kazanacak. Bunu bekliyoruz yani. Başka bir şey yok.
Rehavet mi oldu yani? Rehavet mi oldu beş haftada sizce?
Ya ben öyle görmüyorum aslında. Futbol, hani hocamızın da söylediği gibi inişler çıkışların işi. Bir süre eksiğimiz oldu. İşte Marek Hamšík hayatında, kariyerinde hiç kaçırmadığı kadar maç kaçırdı. Onun bir eksikliğini yaşadık. E, sakatlıklar, işte Hugo'nun, Edgar'ın yokluğu, e, Gervinho'nun işte ligi, kap- ligi kapatması, bir sürü şey oldu. E, normal yani. Böyle
Bu, bu hafta her şey istediğimiz gibi giderse cumartesi günü saat on buçukta ne yapacağız?
İnşallah. Hiçbir şey yapmayacağım valla. <laughs> Hiçbir şey yapmayacağım da ertesi gün babamın mezarına gidebilirim yani.
Evet.
E, öyle.
Yeni sezon planlamasını nasıl yapmalı Trabzonspor?
Yani bu seneden bazı dersleri çıkartarak
Valla ben şöyle söyleyeyim. Hani gerçekten çok iyi bir yönetim var benim gözümde. Müthiş bir yönetim var. Üstüne koya koya her sene e, geliyor. İşte zaten şu anda da o planlamanın yapıldığını ve planlamanın bittiğini, artık icraata geçildiğini düşünüyorum ve görüyorum, gözlemliyorum. Hani inşallah Şampiyonlar Ligi, inşallah gruptan üstü, e, yani son on altı belki biraz hayal ama inşallah oranın kapısını zorlamak. Bunları düşünmeli Trabzonspor artık diye düşünüyorum. İnşallah olur. Ee, dediğim gibi ben yönetime ve hocaya çok güveniyorum. Ee, İzliyoruz, görüyoruz. Bu şehrin yüzde sekseni, yüzde doksanı da güveniyordur. Adım gibi de eminim. E bazen görüyoruz sosyal medyada ileri geri konuşuluyor ama yani bunlar gereksiz şeyler. E dediğim gibi hocamız, yönetimimiz güven veriyor. İnşallah böyle devam eder. Ne diyeyim?
Yenecek, başka çaresi yok. Yani yenmeme gibi bir riski yok. Akşam beni İstanbul'dan Fenerbahçeli arkadaşım aradı. Bakın da dedi, bu hafta dedi şampiyonluğunuzu ilan edin dedi. Etmeseniz dedi geliriz dedi.
şampiyonluğunuzu, şampiyonluğumuzu nasıl kutlayacağız? Böyle bir düşüncem var mı?
Ya şimdi şampiyonluğu nasıl kutlayacağız?
Düşünüyor musun?
Yeter ki yensinler de kupa gelsin de görelim, bize yeter. Gözlerimiz yaşaracak zaten o zaman.
Şey, e, sürekli uyarılar yapılıyor. İşte silah kullanılmasın, güzel bir şekilde şampiyonluk kutlayalım.
Ya bizim için yani öyle olması lazım zaten, silahla şeyle bu iş olacak. O eski işte bitti. Artık silahla milahla bu işte bitti. doksan yedide ne oldu? üç tane dört tane arkadaş insanları. Şimdi madem ki arkadaş arkadaşı sokakta vurduktan sonra ne anlamı kaldı?
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Silah çözüm mü? Önemli olan, ben mesela fazla da seyretmiyorum. En sonunda bakıyorum yendiler. Hoşuma gidiyor. Yenildiler. Moralim bozuldu.
İnşallah ya. Vallahi var ya, bu hafta çok önemli bir hafta. Yani dualarımız doğduğumuzdan beri Trabzonspor'la alakalı. İnşallah bu virajı, keskin virajı atlatırız. Ondan sonra seyircimiz de, çoluğumuz, çocuğumuz, anamız, babamızla beraber Trabzon halkı olarak böyle çok şiddet içermeyen sevgiyle beraber böyle beraber kucaklaşa kucaklaşa şampiyonluğumuzu kutlarız.
beş haftalık bir kötü bir sonuçlar oldu. Rehavet insanı.
Yani tabii ki olabilir, her şeyde bir gidişatlarda inişli çıkış olabilir. Tabii ki insanlarda bir son haftanın vermiş olduğu bir tedirginlik var, bir korku var, bir hani heyecanın vermiş olduğu bir endişe de var. O yüzden böyle şeyler olabilir. Biz yapmamız gereken desteğimizi, şampiyon da olmayabilir hatta, desteğimizi yine Trabzonspor'a her zamanki gibi vermek.
Yeni sezon planlaması nasıl yapmalı Trabzonspor?
Yeni sezon planlamasını vallahi böyle hani biz şu andaki tek kilitlendiğimiz nokta şampiyonluk. Yeni sezona Allah bizi inşallah getirir de vallahi biz bile oynarız yani. O yüzden inşallah yeni sezonu sonra düşünürüz.